Dişlerin e, püskürtme yöntemi denen yöntemle temizlenmesi aslında basınçlı olarak su ve karbonat esaslı olan tozunun birlikte püskürtülmesiyle lekelerin oradan uzaklaştırılması yöntemidir. Biraz hem hastayı hem hekimi e, tozlar yüzünden biraz batırıcı bir işlemdir ve çok sık yapılmaması tavsiye edilen bir yöntemdir. Yılda bir kere yapılabilir ama onun haricinde üç ayda bir, ayda bir gibi uygulamalar aslında yanlıştır. Püskürtme yöntemi denen yöntemle e, diş taşları temizlendikten sonra yaklaşık yarım saat içinde tüm ağzı çok rahatlıkla lekelerini kaldırabiliyoruz. Bu acı veren bir işlem değildir. Püskürttüğümüz e, temizleme tozu ve su dişe çarparak bu lekeleri oradan uzaklaştırmaktadır. Fırçayla temizleme e, yönteminden daha az hassasiyete sebep olan bir yöntemdir aslında. Bunun için de hassasiyeti olan hastalarımızın çoğunda püskürtme yöntemini kullanıyoruz.